Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulullah, meded ya Sadat ashab Resulullah, meded ya meşayihina destur Mevlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani meded. Tarikatuna suhba vel hayru fil cemiyye. Şeyh Baba bazı, çoğu zaman bir kaside vardı, söylerdi. Meczup söylermiş galiba. La tuksir lihemmek ma kuddir yekun fallahul mukaddir vel alem şuun. Şey, çok dert tasa yapma. Her olacak Allah yazmış olacak. Kader olacak. Allah bu işi yapan Allah'tır. İnsanlar da mahlukatta onun e, şu e, şey onun işleridir. İstediğini yapar, istediğini e, hasta yapar, istediğini iyileştirir, istediğini e, yükseltir, istediğini alçaltır. Onun için dünya için fazla e, kederlenme, gamlanma, Allah'a yönel, Allah'la beraber ol, odur en mühim şey. Bu kalanı mühim değil. Bunlar ıvır zıvır şeylerdir. İşte Allah Azze ve Celle bir e, şeyi, insanlar biz e, her şeye hakim olduk der, bir şey çıkarır, acizlerini, acizliklerini e, gösterir, aciz olduklarını gösterir. Her şey Allah'ın elindedir. Onun için Allah'la beraber olan ne mutlu Allah'la beraber olana. İsterse Türk olsun, isterse Arap olsun, isterse kara olsun, isterse beyaz olsun, Allah'la beraber olan mutlu insandır. Başka renkle, ırkla falan değil de Allah'la beraber olandır. E, mutlu, mutluluk bu işte burada dünyada ne kadar yaşayacaksak yaşıyoruz. Yaşlılıkla, hastalıkla, bir şeyle bir sebep oluyor. Yani ilelebet yaşamıyoruz. Yaşayan e, ancak e, yüz yüz yirmi yaşında, hadi yüz kırk olsun, gene daha fazla gidemiyor. Onun için Allah'la beraber olan insan Rahattır. Ona teslim olan rahattır. Allah hepimize o imanı versin. O iman olduktan sonra hiçbir şey umuru değil insanın. İman zayıfladıkça tabii insan telaşa düşer, ne yapacağız, ne edeceğiz diye telaşlanır. Mühim olan dediğimiz gibi Allah'la beraber olmak, Allah'la dost olmak ki hayır olsun sonumuz. Şekavete gitmeyelim, saadetle gidelim inşallah. Mevlana was saying every time one uh, qasida in Arabic, uh, mashallah, he is with making with uh, voice, nice voice, uh, but we, I don't have this voice, so just said, لا تكثر لهمك ما قدر يكون فالله المقدر والعالم شؤون. And there is a little bit more, but uh, what I was important this, it is uh, this part, don't worry, don't be uh, thinking too much, don't be sad. Uh, Allah, He is creator and He is uh, making everything. Allah, He is um, what will uh, be, it will be. Allah make it, it will, it must be. And He, everything in His hand, He is go, doing what He wants. Uh, this all world, all universe is from His do, what uh, doing, from His creator. Everything is creator is making uh, some people higher, some people stronger, some people, uh, sometimes people they are saying we are controlling everything, sending one uh, thing, uh, people they are uh, become crazy, what they, they don't know what they do. This is uh, from His creator, and He is doing everything. We cannot say what is this, what is that, but most important thing, to be friend with Allah, to be happy with Him. If you are happy, everything done, at the end you will be happy. If you are not with Him, you are be in life also miserable, in end it's bad also. Most important here, uh, to be uh, Strong iman. This is very important. If you have a strong iman, nothing at all uh, uh, can uh, make you sad, make you worry, make you not happy. All this with weak iman. If you have strong belief, iman in Allah, everything, it is very easy. Because there was throwing people, making fire and throwing to fire, they are not coming back from iman. This is strong iman. But if other people, they maybe say, said, oh, okay, we are not believer. But when you have a strong iman, even fire cannot be uh, uh, worry about this, about death, about the other. Only you make your iman stronger, and it is uh, the most important thing. Allah give us strong iman, inshallah, to not be worried for this uh, small thing. It's not small thing, not uh, important. Alhamdulillah. Wa min Allah tawfiq. Al-Fatiha.